KOBİ platformuna devam ediyoruz. Şimdi de dünya çapında 30'dan fazla ülkede 60 binden fazla müşteriye hizmet veren tesis yönetim şirketi ISS'in Türkiye CEO'su Cavit Habib'i ağırlayacağız efendim. Cavit Bey merhaba, öncelikle hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, nasılsınız Şafak Hanım?
Teşekkürler efendim. Bizler iyiyiz. Sizleri merak ediyoruz. Tesis hizmetleri sektörü olarak tabii ki adlandırılıyor hizmet verdiğiniz alan. Sektör yılı nasıl kapatıyor?
Tabii ki kolay bir yıl olmadı. Onu söylemek lazım öncelikle. Ama 2020'ye göre çok daha iyi bir yıl oldu. %30'a yakın bir büyüme sağladık TL bazında. Tabii ki yabancı bir firma olarak baktığınızda sonuçta yurt dışında tabii ki yabancı para konsolide olduğu için maalesef özellikle bu son dönemdeki kur erimesiyle birlikte yani yurt dışı performansımız çok iyi gözükmemekte ama Türkiye için de %30'dan fazla bir büyümeyle gerçekleştirdik 2021 yılını.
%30'luk büyüme Türkiye'de. Peki şimdi 2020'nin etkilerini aslında değil mi? Yani 2020'den daha iyi bir yıl oldu dediniz ama tam anlamıyla ne kadar silindi? Özellikle az önce globaldeki tablodan da biraz söz ettiniz. Biraz daha açalım isterim. Çünkü Kopenhag merkezli bir şirketsiniz. Küreselde tam anlamıyla nasıl bir tablo oluştu?
Evet.
Orada bir, yani Türkiye'de büyüme varken orada daha daralan bir sektör mü vardı? Sizin orada faaliyetleriniz nasıldı?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki dünyaya göre biz biraz daha iyiyiz. Özellikle tabii bizim ISS Türkiye olarak baktığımızda sağlık tarafında ciddi bir büyüme sağladık. Özellikle şehir hastaneleri tarafında bir büyümemiz oldu. Bununla birlikte tabii diğer sektörlerde de büyüdük ama önemli olan dediğim gibi hani kur bazında bakarsanız 2019'un sonu itibariyle, yani 2019 Aralık'ta aslında şirketimiz 500 milyon euro cirosu vardı. Bu yıl hem 2020'de %5 büyüme hem bu 2021'deki %30 büyümeye rağmen aslında bu ciromuz 200 milyon eurolara düşmüş durumda. Tabii ki bu bir ciddi bir değer kaybı aslında baktığınız hani bir yurt dışı kökenli bir firma için. Ama sonuçta dünyanın bu tarafında çalışan firmaların genelde hepsinin başında bu tarz riskler oluyor. Artık hani bundan sonra önemli olan işte yeni asgari ücretin açıklanmasıyla birlikte de önümüzdeki seneye %40'lık bir fiyat yansımasıyla işimize devam etmeye çalışacağız.
Bu arada kaç kişi istihdam ediyorsunuz? Yani hani 30'dan fazla ülkede 60 binden fazla müşteriye hizmet verdiğinizi az önce ben telaffuz ettim ama Türkiye'de çalışan sayısına baktığımızda en son not aldığım kadarıyla Türkiye'nin 10. büyük işverenleri arasında yer alıyordunuz. Burada tablo nasıl şu anda? Kaç kişi istihdam ediliyor?
Doğrudur. Şu an hala ilk üçün içindeyiz aslında. 45 bine yakın çalışanımız var. Önümüzdeki süreçte de 3 tane daha büyük şehir hastanesi açıyoruz. Orada da aşağı yukarı 6 bin daha istihdam sağlayacağız. Yani baktığınızda 50 bini gelecek yıl 3. çeyrekte 50 bini geçmiş olacağız çalışan adedinde. Tabii ki bir parça ben iş kaybı da öngörüyorum. Özellikle bu yeni asgari ücretin fiyatlara yansımasıyla birlikte birçok mevcut müşteri de biraz iş gücünde azaltım olacağını öngörüyorum. Geçmiş yıllara baktığınızda son 15-20 yılda bu tarz büyük asgari ücret farklarını talep ettiğinizde genelde maalesef müşteriler tabii ki kendi bütçeleri buna uymadığı için bir şekilde istihdam gücünü azaltarak maliyeti oradan tutturmaya çalışıyorlar.
Şimdi ama bugünkü tabloya baktığımızda önümüzdeki yıl 50 bin kişiden bahsettiniz. Bugünkü tabloyla ele aldığımızda artı 10 bin istihdam anlamına geliyor aslında. 10 bin yeni istihdamdan söz ediyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Peki şimdi tabii tesis hizmetleri derken çok farklı tabii sektörleri de içine alıyor.
Doğrudur.
Burada AVM'ler, hastaneler, okullar gibi birçok hizmet alanı var. Özellikle büyüme peki nerede gerçekleşecek? Sağlık tarafında mı olacak büyüme?
Sağlık tarafında özellikle, yani dediğim gibi şehir hastanelerinde ciddi bir gelişim oluyor. Biz biliyorsunuz Eylül ayında bitirdiğimiz bir şirket alımı gerçekleşti. Bununla birlikte 4 tane şehir hastanesinin 25 yıllık tesis yönetim kontratlarını üstlenmiş olduk. Artı şu an için yıl başından hemen sonra yeni açılacak 3 tane daha hastanenin hizmetleri için tüm lojistik hazırlıklarımızı başladık ve onların açılmasını büyük ihtimalle birincisi birinci çeyrekte açılır diye tahmin ediyorum 2022'nin. Diğer ikisi de 2 ve 3. çeyreklerde açılacak diye tahmin ediyorum.
Peki bu arada şimdi ISS'e baktığımızda kendi içerisinde de bir yeniden aslında değil bir yapılanma dönemi içerisinde. Şimdi Kopenhag merkezli büyük bir şirketten bahsediyoruz dedik. Türkiye'nin konumu nedir peki şirket içerisinde ve bir merkez üs ya da merkez olma ya da üs olma gibi bir durumu var mı? Nasıl bir yer alıyor Türkiye?
Türkiye tabii geçmişe göre dediğim gibi bu özellikle son 3-4 ayı aslında devreden çıkarırsak hani ilk 5-6 şirketinden biriydi ISS'in. Özellikle hem çalışan adedi olarak hem de gelir seviyesi olarak. Şu anda herhalde gelir seviyesine bakarsak 10 ile 15'in arasında yer alıyoruz. Ama tabii ki şu konuda umutluyuz. Yani bu döviz erimesi veya kurun erimesi bir yerde duracak ve bir şekilde Türkiye'nin de geçmişine baktığınız zaman aradaki farkı belli bir süre içinde mutlaka kapatıyoruz. O yüzden sanırım ki daha çok 2022 sonu, 2023 sonu tekrar ISS'in ilk 5 ülkesi arasında yer alacağımızı düşünüyorum. Çünkü her şekliyle biz kendi içimizde büyümemizi devam ettiriyoruz. Ve bu büyümenin sağlıklı olması çok önemli. Çünkü özellikle nakit akışı tarafında çalıştığımız tüm sektörlerde yaşanan dengesizlikler diyeyim veya ticari akışkanlıklar çok etkiliyor ve bizim de şirket olarak %80 işçiliğe dayanan bir şirket olduğumuzu düşünürseniz tabii ki burada nakit akışının doğru dengelenmesi bizim önümüzdeki 1,5-2 yılı sağlıklı bir şekilde geçirmemiz için çok önemli olacak.
Peki buradan şimdi ana merkeze de yine insan kaynağı da sağlanıyor mu?
Tabii yani geçmiş yıllarda özellikle beyaz yaka tarafında halen grupta çalışan bazı transferlerimiz oldu. Üst seviye beyaz yaka merkezde çalışan arkadaşlarımız var. Ara sıra bu gerçekleşiyor. Bu da bizim için bir gurur kaynağı aslında.
Peki Cavit Bey, çok teşekkür ediyoruz efendim aktardıklarınız için, yorumlarınız için.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. İyi günler.
Teşekkürler efendim. İyi bir gün diliyoruz sizlere. Değerli izleyenler, bu arada KOBİ platformunda efendim bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından yeniden karşınızda olacağız işin sırrıyla.